Başlıyor.
1960'larda vatandaşlarımız rızkını kazanmak üzere Anadolu'nun muhtelif köylerinden gurbetin yollarına düşüyor. İlk geldikleri yer Almanya, onun sonrasında Danimarka, İsveç ve son olarak 1968'lerde Norveç'e iş için, rızık için vatandaşlarımız geliyor. Geldiklerinde henüz kendi evlerini almadan, kendi mekanlarını kurmadan Anadolu'da kazanmış oldukları o manevi boyutu yükseltmek için camilerini inşa ediyorlar. Küçük bir mekanda başlayan bu cami, bugün içinde bulunduğumuz devasa muhteşem bu esere dönüşüyor. Geçen 30 yıl buradaki insanımıza bu güzelliği ve bereketi, rahmeti ve hayrı Rabbimin izniyle nasip ediyor. Şu an bugün camimizin açılışını yapıyoruz, resmi açılışı yapıyoruz. Vatandaşlarımız Norveç'ten, Oslo'dan, Stockholm'dan, Avrupa'nın muhtelif yerlerinden bugünü bizimle paylaşmak üzere buraya geliyorlar. Şu an kamera arkadaşım gelen misafirlerimizi gösteriyor. Camimizin çeşitli yerlerinden görüntüler geliyor ekrana. Bu güzel günü ben de sizlerle paylaşıyorum. Drammen Camii Din Görevlisi Özer Koyuncu.
İçeri. Şimdi bir dakika bak. Şuradan varsa kapıyı örtüyoruz.
Ja.
Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz.
Ja, det kan du gjøre.
Şunu al bak, içeri geçsin insan arkadaşlar.